Gidelim yatalım. Sabah sınava gireceğim ya. ÖSS bir genç için ne kadar önemlidir. Şimdiki karşılığı da LYS galiba. Değil mi? LGS. Bana dedi ki son gün çalışılmaz. E tamam da yani bu kadar uykusuz kalınmaz son gün. Sabah ben bu arada takım elbise var üzerimde. Aynı zamanda muhabirlik yapıyordum o dönemde. O takım elbiseyle mokasen ayakkabılarla koştur koştur. Sabah karşı 4. Eve geldik. Ben böyle bir saat uyudum uyumadım. Sıçradım hemen yataktan sınava geç kalacağım diye. Hemen üstüm başımı giydim. Kapıyı çarptım, taksi çağırdım. Taksiye kapısını açtım. Ayağı taksiye bir attım. Gri takım elbise, kahverengi terlik. Okan'ın da en sevmediği şey sabah uykusundan uyandırılmak. Ve kapıya basmak zorundayım zile. Abi o küfredemem ya, saçmalama sen. Kulağına söyleyebilirim. Zile basıyorum ama baba yukarıda iniyor gibi. Ne isteyeyim? Öpeceğim seni, ne oluyor bana diye. Bir sabah sabah abicim açtı kapıyı, bornoz, önü açık. Sinirli, saçlar yukarı doğru falan. Baktı bana böyle, ne yapıyorsun sabah sabah ya? <laughs> Kombinde kahverengi terliği görünce tabii koptu. Geri girdim, normal pabuçlarımı giyip tekrar üniversite sınavına girdim. O dönemde esas senin istediğin ve ATV'de anlattığım hikaye şu bir de. Radyo programı yapıyorum ve radyo programı yapmak için çok uğraşıyorum. Hafta içi program vermediler bana. Cumartesi pazar yapıyorum sadece. Bir şans geldi bir gün. İşte hafta içi sabah 7 ile 9 arası program yapan Nihat Sırdar şeye gidecek işte, Siirt tarafına oyuncak götürmeye gidiyoruz radyo olarak. Onun programını sen yap dediler. Ben çok heyecanlandım ama büyük bir riskle karşı karşıyayım. Geç kalmak. Fobi benim için çünkü geç kalmak. Okan dedi ki bana, ben seni uyandırırım. Allah Allah, tamam o zaman. İnanıyorum çünkü niye uyumuyor sabaha kadar. Ben gidince uyur biliyorum. Bilgisayarda bir şeye bakıyoruz. O zamanlar Macintosh çok böyle Mac çok fazla gelişmiş değil. Bütün her şey PC'ye göre. Bir de ICQ kurmuştum ben. Onu anlattım. Baba ICQ falan var. Siz hatırlamayabilirsiniz. O da dedi ki ya bu Mac'ler olmuyor galiba dedi. Senin ICQ'nu kurmaya çalış bakalım dedi. Çalıştım, kuramadım. Ve yoruldum da. Sabahta program var. Ben dedim abi biraz şurada uzanayım mı? Tamam uzan. Ben sana sorunca sen bana şey söyle dedi. ICQ numaranı. Peki dedim. Uzandım ben. O kadar bilgisayarın başında. Kaç senin numara dedi. 93 23 08 27 52. Geri yutuyorum ben. 5 dakika kaç senin numara diyor. Sıçayım diyorum ya. Yazsana şunu bir yere. Niye sürekli bana soruyorsun? 93 23 08 27 52. Hop geri yatıyorum abicim. Kaç numara 15 dakika sonra? 93 23 08 27 52 dedim. Bu gülüyor. Ne oldu dedim. Bir şey sormadım ki ibne dedim. Yok yok.
Ben uyuyup uyuyup arada siz 93 diye göremiyormuş. O zaman ben aşağı gidiyorum yatıyorum dedim. Aşağı gittim. Çok zengin ev iki katlı. Aşağı indim uyuyorum. Beni uyandırması lazım ve radyoya gitmem lazım. Hayatımın ilk hafta içi canlı yayını ve beni şöyle kaldırdı bak. CC. CC. Ben uyandım. Aa, sana kahve yaptım. Kahve bana. Genelde ben yapıyorum yani. Hatta ilk defa böyle bir şey oluyor. Ben şaşırdım. Gözler böyle mamur, aldım kahvemi. Oturuyorum, karşıma geçti, sigara yakmış. CC, sana bir şey söyleyeyim mi? Bir kere ben de radyoya geç kalmıştım. Ve bana hiç kızmadılar. Ben de niye bu herif hikayeye daldırıyorum? Uyandırıldım ve anılar başladı yani. Abi hayırdır, niye böyle bir şey söylüyorsun dedim. Saat 8. Abi beni uyandıracaktın. Ben seni unutmuşum lan. Bakar mısın bir de? Unutmuş beni. Hani aşağı inerken aa CC ben bunu kalacaktım. Dur kahve yapayım. Organizeye girer yani bu. Planlamış bir de her şeyi. Bu hikaye var. Senin için onu anlattım. Teşekkür ederim. Merhaba, isminiz?